Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Harika bir mod göstereceğim. O yüzden girdim. Şimdi arkadaşlar açılmasını beklerken videoyu durduracağım. Bir dünya açacağım. O dünyada size zaten videonun altına link koyacağım. O yüzden bekleyin. Hemen açılacak aslında, dur. Zaten açıldı. Şimdi arkadaşlar ben bu yaratıcı dünyamı sileyim. Durun. Ben açılmasını beklerken videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar zorluğu çok kolay yapalım. Dünya sonsuz olsun. Ha bu arada arkadaşlar lanetli doğumda oynamamı isteyenler 5 like sonra lanetli Seed kodunda oynamaya başlayacağım. Neler olacağını hep birlikte göreceğiz zaten. Her zaman gündüz envanteri koru ve hava döngüsü, tamam. Şimdi arkadaşlar Battlecraft Addon etkinleştireyim. Hemen oyna. Açılmasını bekliyor. Arkadaşlar bakın böyle de yani bir görünüşü var.
Umut abi ne zaman
Arkadaşlar açıldı. Şu an nerede doğdu? Düzgün bir yerde doğduysa yani iyi göstermek için düzgün bir yerde doğmuş olmamız lazım da. Buralarda mob çıkmaz. Şöyle biraz ilerleyelim. Arkadaşlar şuralarda mob çıkabilir. O yüzden buraya. Şimdi arkadaşlar envanterimizde buraya da AKM magesi yok. M160 16 A2 magazin falan var. Durun.
Yere mi
Arkadaşlar şimdi bakın. Burada eşyaların kısmında falan var. Burada gördüğünüz gibi çok fazla silah var. Gördüğünüz gibi mob yumurtalarında bunların aletleri var. Ama box bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ama birlikte deneyeceğiz. Çözemedim. Bu iki şeyi. Şimdi bunu açtığımda ne olacak? Open. Ne oldu? Onu bakalım. Çok garip. Bunu birlikte çözmüş olduk. Peki bu ne?
Oo. Bu gerçekten karizma. Karizma gözüküyor. İlerle canım, ilerle. Allah'ım yarabbim ya. Ne yazıyor? Evet, tamam. Şimdi ben böyle yaptım da. Arkadaşlar bu bir işe yaramıyor. Tamam arkadaşlar, neyse. Şimdi bunun fonksiyonlu şeyini de alabiliriz. Ama yani gerek yok bence. Yine de fonksiyon çekelim. Fonksiyon. Normal modlar gibi değil. Bir get olabilir. Arkadaşlar fonksiyon çok uğraştıracak gibime geliyor. O yüzden ben direkt normal mermili olanlarını falan alıyorum. Şimdi bu mermisi dolu olan, bu mermisi boş. Şunu al. Bunun mermisi boşmuş. Boş. Okey. Şunu al, şunu al. Şunu al. Arkadaşlar böyle güzel bombalar var. Şimdi bunları al. Uzi. Arada Ramazan ayınız kutlu olsun. Şunu al, şu mermileri. Ama boşa. Şunu al. Ya başlarım ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar envanterime bile sığdıramıyorum. O derece silah var. Envanterime sığmıyor şu an. Envanterim doldu ama hala silahların hepsini alamadık. Bakın gördüğünüz gibi aşırı fazla silah var. Arkadaşlar şimdi bu sefer ikiye koyacağım. Şimdi arkadaşlar game mode geçip göstereyim. Hatta durun. Game mode geçmeden önce şu Şu bombaları bırak. Ha, oğlum bombaları bırakacaktık ya. Bombaları bırak. Bombaları en sonunda göstereyim. Şimdi silahları al. En son nerede kaldık? Burada. Evet lan, vektör. Şunu al. Bunu al. Bunu al. Şunu al ve bunu al. Tamam. Şimdi arkadaşlar daha çok item vardı ama hepsini alamayacağım. Şimdi arkadaşlar Game Mode 0 geçelim. Game Mode 0. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi Game Mode 0'dayız ve kalplerin görünüşü değişmiş. Bakın. Bakın. Bunun böyle bende böyle dürbünü böyle gözüküyor yani. Ama dürbünü şöyle evet yani. Şimdi bir mermi. Şimdi arkadaşlar şunu atalım. Arkadaşlar uzun basınca şey oluyor. Yani geliyor. Bakın şöyle bunun da böyle bir dürbünü varmış. Telefonum Samsung. Arkadaşlar benim telefonum Samsung, yani bende oluyorsa bilgisayarlarda he he olur. Yani arkadaşlar şimdi bakın şunun dürbünü de böyle. Arkadaşlar bende dürbün böyle gözüküyor. Nereye vuruşunuz değecekse şöyle tekerlekli dürbün gözükmüyor arkadaşlar. Şu an bakın M461 arkadaşlar hemen size göstereyim. M461 M461 nerede? M461. Bunun şöyle mermisini böyle dolduracaksınız. Yani şöyle alalım. İşte o zaman buraya geliyor arkadaşlar. Böyle mermileri var arkadaşlar. Bakın bunun 100 mermisi var.
Bakın dürbünü hiç yani çok kötü yani. Mesela daha böyle yani bakın arkadaşlar, bu ne anlayamadım ya. Anlayamadım da neyse. Şunları alalım. Bu neymiş? Auto injektör bilmem ne. Oo. Buz verdi lan. Bu neymiş? Şimdi elimize geldi. Şimdi arkadaşlar şu silahları da göstereyim. Yani uzun süre basılı tutunca vuruş yapıyorsunuz. Bunu söylemiş olayım. Şöyle şunları da alalım. Mesela bakın bunun da dürbünü yani fena değil. Evet. Arkadaşlar bu da bakın hasarı fazla yok. Ama böyle hızlı vurabiliyorsunuz. Şimdi AK400, bakın böyle hızlı koştuğunuzda da elinizde böyle gözüküyor.
Dur bir şey çıkartıyorsun.
Shift basınca dürbünü açılıyor. Yani uzun süre basılı tutunca tutarsınız. Yani şöyle mesela böyle. Bakın tekte 6 tane atıyor. Bakalım arkadaşlar şunu. Bu da hasarı yüksek.
Bu da kötü değilmiş. Oo, farklı farklı koşma şeyleri var. Animasyonları. Şuna bir bakalım. Bu da iyiymiş. Bunu da sevmişim. Şimdi arkadaşlar bunları atalım. Bunlar çöp. Durun. Şunları atalım. Şunları çöp yaptık. Bunları gösterdim. Ama arkadaşlar bir de şurada atış animasyonu da eklemişler. Valla sağ olsunlar. Çok iyi yapmışlar modu. Şöyle birkaç silah alalım. Bunu da at. Şöyle silahlarımızı alalım. Şöyle. Galiba mermiler bitti. Tamam. Şimdi bunu da göstermiş. Bunu da atalım. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bu silahı bakın Scar. Dürbünü bayağı iyi. Yani ben sevdim dürbünü. Lan. Lan ne oluyor? Minecraft çöktü. Lan. Minecraft çöktü arkadaşlar. Tamam neyse arkadaşlar bu kadar. Bu tanıtım bitti arkadaşlar. Ben sorunu düzelteceğim, bir bakacağım arkadaşlar.